Bizim çeltiğimiz tutulan bir çeltik, baldo, Osmancık, 3-5 çeşit çeltiklerimiz var. Tutulan bir çeltik. Hele bizim buranın baldosu daha meşhurdur. Bu sene de Allah'a çok şükür verimler de iyi. Devlet tarafından da biraz desteklendi, güzel bir fiyat verdiler. Bundan da halkımız da memnun. Verimler de iyi. Fiyatlar şimdi baldo çeltiği 15 lira fiyat verdiler. Onun altındaki 14.500 lira verdiler. Onun altına 14.000 verdiler. Onun altına da 13.500 lira verdiler. 12.500 lira da uzun tane çeltik var onun altında da. Bunlar da tabii kendi kalitelerine göre bu şekilde uygulanması lazım. Bugün konuşulan rakama bakarsan baldo çeltikler de dahi 650-700 kilodan bahsediyorlar. 800-850 kiloya kadar Osmancık çeltiklerinden aldıklarından bahsediyorlar. Evet, bu sene çiftçimizin yüzü gülecek. Bu fiyatlar da güzel olduğu için.
Hasattan memnunuz. Bütün arkadaşlar, gerçi herkesin hasadı aynı şekilde hızlı ve süratli gittiğinden çok memnunuz hasatlardan.